Türkiye'deki gibi büyük bir şair olduğunu bilseydi çok mutlu
Dünya Gençler Judo Şampiyonası'nda bir altın bir bronz madalya kazanan sporcular Türkiye'ye döndü.
Oğlum karıştırıp durma şunu, cevap ver bana. Osmanlı İmparatorluğu aşağıdaki olaylardan hangisinden sonra önemli bir gelir kaynağını kaybetmiştir?
Anne biliyorum.
Söyle o zaman.
Sen şıkları sırala.
Tamam. Oğlum bırak şu televizyon karıştırmayı. A. Hint Deniz yolunun bulunması. B. Amerikan keşfi. C. Fransız devrimi.
Hmm, A. Hint Deniz yolunun bulunması.
Ha? Söylesene o zaman başta. Boşuna nefes tükettiriyorsun bana. Oğlum bırak şunu, bağırtma beni, koy. Brest-Litovsk Anlaşması aşağıdaki devletlerden hangileri arasında imzalanmıştır?
Hı? Brest-Litovsk Anlaşması mı?
Evet, aklın orada. Dinlemiyorsun ki beni. A. Avusturya Macaristan'la Almanya arasında. B. Ruslarla Bağlaşma devletleri arasında.
Hmm, B galiba.
Ah aferin.
Anne bittim. Dur şunu yiyeyim, biraz ara verelim. Gözlerim kararıyor.
Ye hadi.